Ben İstanbul'da yaşıyorum Nagihan, sen? Bunun niye kamerası çalışmıyor? Samsun mu? Ben annem Samsun'u benim. Ankara'm Samsunluyum ben. Neresi sen Samsun Nagihan? Ablan niye sıkıntı yaptı anlamadım. Buradan da YouTube'dan yayın açıyorum da kameram çalışmıyor. Yayınımıza like atan bir kutu çikolata yollamayı düşüneceğim. E tamam, al beni takibe, ne olacak? Düşüneceğim dedim kardeşim, vereceğim demedim. Erdem, sana düşünmüyorum, sana veriyorum. Esra sen hak ettin. Sana çikolata, adresini at. Sağ ol kardeşim, sen adamsın. Artvinlisin, niye Samsun'da yaşıyorsun? Mekanikçi sen adamsın. Bizi takip ettin. Nagihan bizi takip ettin mi? Tuğçe hoş geldin. Tuğçe hoş geldin. Oo aleykümselam kardeşim. Sen adamsın kardeşim. Doğru söylüyorsun. Enerjiye gerçekten hayır oğlum, enerji enerjisine bakıyor ya. Oo soytarı geldi. Soytarı ordusu. Hayır, yaşayabilirsin hani niye Samsun? Artvinlisin ya, o anlamda sordum. Kardeşim bizi takip ettin. Adamsın. Bu arada tarot bakılmaz. Tarot bakmak haramdır. Bakın gençler. Fal bakmak haramdır. Tarot haramdır. <clears throat> Ya ben nasıl tarot bakayım? Tarot bakmak haram diyorum. Bu arada en çok beğeni yapana çikolata yolluyorum. Ben düşünüyorum. Haramı düşünüyorum, yapmıyorum. Burayı sevdiğin için burayı da. Peki Samsun neresi?
Mona sen düşünüyor musun Mona? Ya sen mesela geldin sallıyorum biri tarot bakacak. Haram diye yaptırmıyorsun değil mi? Atakum mu? Oo. Oo Nehir Hanım hoş geldiniz. Nehir canlı yayınımı en çok sen beğenirsen sana çikolata ısmarlayacağım. Atakum bu arada çok güzeldir. Bak Atakum, ben bu yaz oradaydım. Ben bu yaz neredeydim? Ben askerliğimi yaptım bu yaz. Gençler askerlik yaptım Amasya'da. Tam 15 ay. Ve tatil günlerimde Atakum'a gidiyordum gezmeye. Atakum çok güzel, çok gelişmiş. <clears throat> Gerçekten mükemmel. Yani İstanbul'u geçmiş. Her anlamda. Yani kafeleri olsun vesaire. Bu arada yani ben bakmadım ama kızları çok güzel. Bir arkadaşım söyledi, ben bakmadım. Birisi demiş biri var güzel konuşuyor, sonra çocuk engelleyip gidiyor, sonra özleyip dönüyor, sonra yine engelliyor. Neden olabilir? Ruh hastasıdır, boş ver. Kardeşim zaten seviyor olsaydı gelirdi seviyorum derdi. Anladın mı? Atakum'a gidiyoruz. Kardeşim sana namahreme bakma güzel kardeşim benim. Biz bakmıyoruz. O yüzden Atakum'a gitmiyorum artık. Ama ben de özlüyorum. Gitmesini istiyorum. Samsun'u özledim ya. Samsun güzel.